Herkese merhabalar. Almanya'da yaşama dair tecrübelerimi paylaştığım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben bugün sizlere kendi tecrübelerimin en başından, yani 2 sene önce Erasmus'a geliş sürecimden itibaren anlatmaya başlayacağım. Erasmus'a 2 sene önce doktora öğrencisi olarak doktora eğitiminin araştırma süreci için gelmiştim. Bu kısımla ilgili sorularınız olursa onu ayrıca yanıtlamak istiyorum. Doktora sürecinde Erasmus yapmak çok yaygın olmadığı için sanırım nadir insanlardan biriyim. Bu konudaki sorularınızı da daha sonra yanıtlamak isterim. Erasmus'a gelmeden önce kafamdaki en önemli sorulardan bir tanesi konaklamaydı. Yani nerede kalacağım, nasıl kalacağım, ulaşım nasıl sağlanacak? Bütün bunlar hakkında hiçbir fikrim yoktu. Eğer Erasmus yapacağınız ülkeye daha önce gitmemişseniz ya da turist olarak gitmişsiniz ama orada yaşama dair bir tecrübeniz yoksa kafanızda birçok soru işareti olması gayet normal. Ben daha önce turist olarak Almanya'ya gitmiştim ama orada daha önce yaşamamıştım. Öğrenciler nasıl yaşar, ne yapar onu da bilmiyordum sonuçta. Bu konuda yardım almak için web sitesine girdiğimde de detaylı bilgiye ulaşamadım. Üniversitenin web sayfası beni konaklamanın olduğu yurdun olduğu web sayfasına yönlendirdi. Orada çeşitli oda seçeneklerini gördüm. Başvuruyu yapabildim. Gayet güzel ama detay yok. Yani Alman öğrencilerine göre düzenlenmiş bir web sitesi olduğu için bizim sorularımıza yanıt bulmak burada imkansızdı. YouTube'dan da başka videolar izledim, araştırdım ama benim gittiğim Almanya'nın Gießen şehrindeki Justus Liebig Üniversitesi'ydi. Ve hukuk öğrencileri arasında da oldukça popüler bir üniversiteydi. Buraya dair pek bir bilgiye rastlayamadım. Ben de bol bol video çekip fotoğraf çektim daha sonra paylaşmak için. Şimdi Almanya'da yurtlar nasıldır? Yani Türkiye'deki gibi bir yurt müdürü, yurt müdüresi, giriş çıkış saatleri var mıdır? Kızlar koğuşu, erkekler koğuşu var mıdır? Gibi bir soru aklınıza gelecektir. Ama bunların hiçbirisi yok arkadaşlar. Yurtlar karma yurtlardır. Girişte sizi bekleyen bir görevli yoktur. Yurt müdürü de yoktur. Normal bir apartman dairesi gibi düşünün. Bir koridorda 12 tane oda var ve 12 oda tabii birbirinden bağımsız. Odaları asla paylaşmıyorsunuz. Ama banyo, tuvalet ve mutfağı paylaşıyorsunuz. Benim kaldığım yerde 12 kişi paylaşıyordu. Bunun 6 kişilik, 4 kişilik seçenekleri de tabii ki mevcut. Ama Erasmus öğrencileri için genelde bu odalara yerleştiriyorlar. Çünkü regüler öğrenciler dediğimiz, yani üniversitenin kendi öğrencileri de bu yurtlarda konaklıyorlar. Onlara daha az seçenekli, yani 4 kişilik, 6 kişilik gibi seçeneklere yerleştiriyorlar. Benim gözlemim bu yönde en azından. Erasmus öğrencilerine ise daha kalabalık, zaten kısa süreli geldiğimiz için sanırım bu şekilde düşünülüyor. Daha kalabalık koridorlara yerleştiriyorlar.
Dediğim gibi benim kaldığım yerde 12 tane oda vardı. Bir banyo tuvalet odası vardı. Orada da 2 banyo, 2 tuvalet vardı ve bir mutfağı hep beraber kullanıyorduk. Bu mutfakta da herkes için ayrı dolaplar mevcuttu ve yeterince buzdolabı vardı. Yani yiyeceklerinizi saklayabileceğiniz bir rafınız ve difriziniz var. Aynı zamanda çatal, bıçak gibi kendi kişisel eşyalarınızı koyacağınız mutfak dolapları var. Onun dışında bu odalarda herkesin kalabileceği yeterli eşyalar mevcut. Yani regüler öğrenciler için bu eşyasız odalar olabiliyor ama Erasmus öğrenciler için genelde eşyalı odalar tercih ediliyor. Bu odalarda bir yatak, dolap, kitaplık ve çalışma masası mevcut. Genelde bu şekilde. Başka şehirlerde de öğrenci yurtlarında kaldım ilerleyen süreçlerde. Kıyasladığımda genelde aynı profili görüyoruz. Ve bir öğrenci için en uygun konaklama seçeneği tabii ki de bu öğrenci yurtları. Ama herkes öğrenci yurdu çıkmayabiliyor. Ya da bekleme listeleri çok uzun olduğundan ve sizin kısıtlı zamanınız olduğundan yurdu beklemeniz zor olabiliyor. O zaman ne yapıyor bu öğrenciler? Bulundukları şehirdeki ev arama siteleri ya da WG Gesucht gibi ev arkadaşı arama sitelerine başvurabilirsiniz. Burada Türkiye'de de bildiğiniz öğrenci evi mantığı, odaların her biri kiraya veriliyor, ev arkadaşlığı şeklinde oluyor ve bir odayı kiralayabiliyorsunuz. Yani şu dönemde fiyatları da söyleyeyim sizlere. 270-400 aralığında bir öğrenci yurdu ya da bir paylaşımlı ev odası bulabiliyorsunuz. 2-3 kişilik odalar olabiliyor, 4 kişilik odalar olabiliyor. Hatta bazen bir villa oluyor. 2 oda yukarıda, 2 oda aşağıda ve bu villayı paylaşabiliyor öğrenciler. Gerçekten denk gelmesi lazım tabii ki. Bu en iyi ihtimali. Onun dışında size önemli bir ipucu vermek isterim. Eğer ki diyelim ki evde bulamadınız, yurtta bir türlü çıkmıyor. Yurtların kendi WhatsApp grupları var tabii ki, öğrencilerin kendi aralarında oluşturmuş olduğu iletişim kurabilmek için kurdukları WhatsApp grupları var. Aynı şekilde International Student Tutors ya da gideceğiniz üniversitenin Erasmus öğrenci toplulukları olabiliyor. ESN denilen gruplar olabiliyor. Bunların Instagram ve Facebook sayfaları var. Buradan gideceğiniz öğrencilere ulaşabilirsiniz. Bu öğrenciler Yani regüler öğrenciler de başka ülkelere staj için, Erasmus için gittiklerinden ama kısa süreli ayrıldıkları için yurt odalarını tamamen bırakmak istemiyorlar. Onlar da 2-3 aylık, 4-5 aylık sürelerle başkalarına kiralayabiliyorlar. Alt kira dediğimiz bir sistem bu. Yani yasal mı bilmiyorum o kısmını açıkçası ama birisi bir odasını bir süreliğine kiraya veriyor. O yüzden bu hani öğrenciler arasında olan bir süreç. Bu şekilde bir oda bulabiliyorsunuz. Yani ben bunu daha önce denedim açıkçası. Gayet iyi oldu. Tam istediğim konaklama yerinde, yani üniversiteye çok yakın bir yurtta oda bulmuştum. Bu öğrenci de 3 aylığına staj için başka bir ülkeye gidecekti. O yüzden hani boşuna kira ödemek istemiyor dolayısıyla benim de tam olarak 3 aylık ihtiyacım var bu odaya. Bu odayı alt kiralayarak kendisinden almıştım ve orada konaklamıştım. Gayet uygundu benim için. Tabii burada biraz WhatsApp gruplarına ulaşmak sizin becerilerinize kalmış bir şey. Ama hani bir dediğim ESN grupları gibi Erasmus öğrencileriyle ilgilenen öğrenci toplulukları çok yaygın. Onlara ulaşırsanız onlar sizi yönlendirecek, yardımcı olacaklardır. Hatta geldiğinizde de yani benim gittiğim üniversitenin ESN grubu çok güzeldi. Çok güzel, her öğrenciyle ayrı ayrı ilgilenmişlerdi. Bütün sorularımızı yanıtlamışlardı. Tabii ki Türk öğrenciler de çok fazla. O yüzden Türkçe konuşarak bu süreci halletmek çok daha kolay oluyor. Ama çok yardımseverler de bu süreci geçirmeniz için pek çok püf noktası vermişlerdi. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.